Muhterem seyirciler, bugün Hindistan'ın büyük velilerinden Hacı Hıdır Afgan'ın hayatını ve örnek ahlakını sizlere anlatmaya çalışacağız. Soyu aslen Afganistanlıdır. Hıdır, Hindistan'da Serhend'e bağlı Behlülpur kasabasında doğdu. 1550 ila 1560 yılları arasında doğduğu tahmin edilmektedir. Küçük yaşından itibaren tahsile başladı. İlim ve irfan ehlinin sohbetlerinde bulunup feyz aldı. Hindistan'ın alimlerinden Şeyh Meyanciyu'nun uzun müddet ders ve sohbetlerinde bulunup istifade etti. Sonra ariflerin ışığı, velilerin önderi ve Müslümanların baş tacı olan İmam-ı Rabbani Hazretlerinin sohbetleriyle şereflendi. Onun gönüllere şifa veren bereketli sözleri ve nazarları ile kısa zaman içinde feyiz alıp yükseldi ve tasavvuf derecelerini geçti. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu akıllı, zeki, üstün kavrayışlı ve gayretli talebesine icazet verip Allahu Teala'nın dinini yaymak ve sevgili peygamberimizin güzel ahlakını anlatmakla vazifelendirdi. Behlülpur kasabasına yerleşen Hıdır Afgan, insanlara Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını duyurmaya başladı. Bu arada Hicaz'a gidip hac ibadetini yerine getirdi ve sevgili peygamberimizin kabri şerifini ziyaret etti. Ardından yine Behlülpur'a dönerek talebelerini yetiştirmeye ve halka vaaz ve nasihat vermeye devam etti. Hacı Hıdır Afgan zaman zaman çeşitli memleketlere seyahatler yapardı. Birçok Arap şehirlerini gezip dolaştı. Gittiği yerlerde ilim sahibi alimlerle sohbetlerde bulunur ve insanlara faydalı olmaya gayret ederdi. Onun ilim ve sohbet meclisinde birçok kişi hidayete kavuşup feyiz aldı ve yüksek derecelere ulaştı. Hacı Hıdır Afgan, Behlülpur'da bulunduğu zamanlarda hocası İmam Rabbani Hazretlerinin ayrılık ateşiyle beyitler ve kasideler okur ağlardı. Bu sebeple ayrılığa dayanamayıp sık sık İmam Rabbani Hazretlerinin yüksek dergahlarına gelir, sohbetlerle şereflenir ve tekrar dönerdi. Onun bu ziyaretlerini özellikle İmam Rabbani Hazretlerinin diğer talebeleri dört gözle beklerlerdi. Çünkü Hazreti İmam'ın hizmetinde bulunduğu sıralarda ezan-ı Muhammedi'yi yanık ve içi sesiyle daima o okumuştu. Dergaha gelişlerinde hemen bu şerefli vazifeyi yine ona verirler ve eski günleri yad ederlerdi. Hacı Hıdır Afgan, hocasını ziyarete gidemediği veya bir müşkil olduğu zamanlarda mektup yazarak hasretini gidermeye çalışır ve hocasından bu yolla da istifade etmeye gayret ederdi.
Bir defasında İmam Rabbani Hazretleri Hacı Hıdır Afgan'a namazın kemalatı ile ilgili bir sualinden dolayı şu mektubu göndermişti. Yavrum, kıymetli mektubunuz geldi. İçindekiler anlaşıldı. İbadetlerden zevk duymak ve bunların yapılması güç gelmemek Allahü Teala'nın en büyük nimetlerindendir. Hele namazın tadını duymak nihayete yetişmeyenlere nasip olmaz. Hele farz namazların tadını almak ancak onlara mahsustur. Çünkü nihayete yaklaşanlara nafile namazların tadını tattırırlar. Nihayette ise farz namazların tadı duyulur. Bu iş büyük nimettir. Acaba kime verirler? Akıllı oğlum, namazların hepsinde hasıl olan lezzetten nefse bir pay yoktur. İnsan bu tadı duyarken nefsi inlemekte, feryat etmektedir. Ya Rabbi, bu ne büyük rütbedir. Bizim gibi ruhları hasta olanların bu sözleri duyması da büyük bir nimettir ve hakiki saadettir. Şu Farisi mısrada denildiği gibi, bari kalbimize bir teselli olsun. İyi biliniz ki dünyada namazın rütbesi, derecesi, ahirette Allahü Teala'yı görmenin yüksekliği gibidir. Dünyada insanın Allahü Teala'ya en yakın bulunduğu zaman namaz kıldığı zamandır. Ahirette en yakın olduğu zaman da rü'yet, yani Allahu Teala'yı gördüğü zamandır. Dünyadaki bütün ibadetler insanı namaz kılabilecek bir hale getirmek içindir. Asıl maksat namaz kılmaktır. Saadet-i ebediye ve sonsuz nimetlere kavuşmanızı dilerim. İmam Rabbani Hazretlerinin Hacı Hıdır Afgan'ın bir suali üzerine yazdığı mektubu böyle. Hacı Hıdır Afgan, Serhend'e yakın bir köyde bulunduğu sırada İmam Rabbani Hazretlerinin vefat ettiği haberini duydu. Bu haber üzerine içli gözyaşları dökerek Serhend'e gitti. Hocasının kabri şerifini ziyaret ettikten sonra namaz vakti yanık ve tatlı sesiyle ezan okudu. Ezan sesini duyan İmam Rabbani Hazretlerinin talebe sevenleri toplanıp o büyük velinin vefat ettiği gün gibi bir gün daha yaşadılar. Hadaratul Kuds adlı eserin müellifi Bedreddin Serhendi bu hadiseyi Peygamber Efendimizin vefatından sonra ayrılık ateşiyle yanan Bilal Habeşi Hazretlerinin durumuna benzetmektedir. Bilindiği gibi sevgili Peygamberimizin vefatından sonra onun hayatındayken müezzini olan Bilal Habeşi radıyallahu anh bu ayrılığa dayanamayıp Şam'a gitmişti. Ömrünün sonuna yakın Peygamber Efendimizin rüyada kendisini daveti üzerine Onun kabri şerifini ziyaret için Medine-i Münevvere'ye gelmişti. Peygamber Efendimizin torunları Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin'in radıyallahu anhuma ısrarları üzerine bir sabah namazı vaktinde tatlı ve yanık sesiyle ezan okumaya başlamıştı. Peygamberimizin mescidinden Bilal-i Habeşi'nin sesiyle yükselen ezanı duyan Eshab-ı Kiram efendilerimiz yerlerinden fırlayıp kadın, erkek, çoluk çocuk hep sokaklara dökülmüşlerdi. Hepsi Resulullah Efendimizle yaşadıkları saadetli günleri Bilal-i Habeşi'nin okuduğu ezan sadaları ile hatırlayıp ağlamışlardı. Hazreti Bilal de ezanda Eşhedü enne Muhammeden Resulullah derken Peygamber Efendimizin mübarek ismi geçince hüngür hüngür ağlamaya başladı ve kendini zorlayarak gözyaşları içerisinde ezanı tamamladı. Sevgili seyirciler, gerçekten de hocası Muhammed Baki Billah'ın dünyayı nurla dolduracak bir güneş diye vasıflandırdığı İmam-ı Rabbani Hazretlerinin vefatından birkaç gün sonra talebesi ve müezzini Hacı Hıdır Afgan'ın gelerek ezan okuması aynı benzer duygularla Serhentlileri ağlatmış ve eski tatlı sohbetlerin yeniden yad edilmesini sağlamıştır. Hacı Hıdır Afgan, İmam Rabbani Hazretlerinin vefatından sonra çok yaşamadı. Bir yıl kadar sonra 1625 senesinde Behlülpur'da vefat etti ve orada defnedildi. Hacı Hıdır Afgan Hazretleri ilmiyle amel eden bir alim ve tasavvuf derecelerinde yüksek bir veliydi. İnsanlara nasihatten ve ders vermekten arta kalan vakitlerini Kuran-ı Kerim okumak, zikir, tesbih ve namaz kılmakla değerlendirirdi. Yatsı namazından sonra bir müddet uyuyup kalkar ve gecelerini Allah-u Teala'nın rızasına kavuşmak için ibadetle geçirirdi. Resulullah Efendimiz'e çok salavat-ı şerife okurdu. Cenab-ı Hak bu büyüklerin şefaatlerine nail eylesin.